Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere kuş yuvalığı türlerini göstereceğim. Öncelikle kanarya yuvalığıyla başlayalım arkadaşlar. Kanarya yuvalıkları gördüğünüz gibi bu şekilde açık oluyor. Etrafı tellerle kaplı oluyor. Bu teller demir yerine plastik de olabilir. Yine farklı versiyonlarını farklı fiyatlara pet shoplarda bulabilirsiniz. Alt tarafta da bu şekilde plastikten bir tane folluk oluyor. Yine içerisine de keçeden bir tane folluk koymuşlar. Kuşlarınız kafese koyduğunuz yuva kılı ya da yuva ipleriyle tekrardan bunun içerisine yuva yapıyorlar. Çünkü yumurtalarının ve yavrularının rahat ve yumuşak bir ortamda olmasını istiyorlar. Bu yuvalıkların arka tarafında da bir tane kapı var arkadaşlar bu şekilde. Buradan da yumurtaları ve yavruları rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz kolaylıkla. Bunlar kafesin dışına takılıyor bu şekilde. Buradan rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. Bir de bunların kafesin dışına takılan versiyonları var. Kafesin dışına takılan versiyonlar da sadece şu alt kısımdan oluşuyor. Genelde doğal topraktan ya da hasırdan yapılmış oluyor. Onlardan da alabilirsiniz. Ancak bunlar kafesin dışına takıldığı için kontrol etmesi daha rahat oluyor. Fiyat olarak da yaklaşık 10 lira civarında arkadaşlar bunlar. Belki daha uygun fiyatlara da bulabilirsiniz bulunduğunuz şehire göre. Yuva kılı da alırsanız yaklaşık 13 lira civarında tutacaktır. Şimdi sizlere Hint bülbülü yuvalığını da göstereyim. Hint bülbülü yuvalığı da bu şekilde hasırdan oluyor arkadaşlar. Yine kuşlarınız yuva kılıyla ya da yuva ipiyle yuvanın içerisinde her tarafı örüyorlar sizlerin göremeyeceği şekilde. Hatta mahremiyeti o kadar çok seviyorlar ki şu arkadaki delikleri bile kapatıyorlar. Yavrularının dışarıyı göremeyeceği şekilde ya da dışarıdan yavruların görülemeyeceği şekilde. Bunu da yine kafesin üst tarafına takarsanız kuşlarınız daha rahat edeceklerdir. Bunların fiyatları da yaklaşık 5 lira civarında. Yuva kılı da alırsanız 8 lira civarında tutacaktır arkadaşlar. Bir de bu kanarya yuvalarında önünde tünek olmayacak şekilde takarsanız daha sağlıklı olur. Çünkü ön tarafta tünek olduğu zaman kuş sürekli olarak kalkmak isteyecektir. Bu nedenle de yavruların gelişimini engelleyebilir arkadaşlar önde tünek olması. Yüksek bir yere takarsanız ve önünde de tünek olmazsa daha iyi olacaktır yavruların gelişimi açısından. Muhabbet kuşlarının yuvalığı da bu şekilde oluyor. Bunların her tarafı kapalı oluyor. Çünkü muhabbet kuşları yavrularını kıskanıyor. Bunun ölçüleri de arkadaşlar 18 santimetreymiş uzunluğu. Yüksekliği de 16 santimetre. Benimkinin çatısı bu şekilde üçgen şekilde ama siz düz olanlardan da alabilirsiniz. Bunların üst tarafı da bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Buradan rahatlıkla yavruların kontrolünü yapabiliyorsunuz anneyi rahatsız etmeden. Ön tarafta da annenin girebilmesi için yuvarlak bir tane kapı oluyor. Bunun fiyatı da yaklaşık 7-8 lira civarında. İçerisine de talaş koyarsanız kış aylarında kuşlarınız daha sıcak olacaktır, yavruları özellikle de.
Cennet papağanlarının yuvaları da bu şekilde oluyor. Biraz daha büyük oluyor buna göre. Bunun da yine arka tarafında bir tane kapı var arkadaşlar, kontrol etmeniz için. İlerleyen zamanlarda çıkan yavruları ve yumurtaları kontrol edebilmeniz için böyle kapı koymuşlar. Ön tarafta yine kuşların girebilmesi için bir tane yuvarlak kapı oluyor. İçerisinde de bir tane tahta var. Şu şekilde göstereyim. Buradaki çukur olan kısma da yumurtalar birikiyor ve anne yumurtaları bir arada tutabiliyor bu çukur sayesinde. Bu yuvanın içerisinde de var bundan. Zaten bunların follukları da çukur olduğu için böyle bir sorun yok arkadaşlar. Bunların ölçüsünü de söyleyeyim size. Yaklaşık 22 santimetre uzunluğu, yüksekliği de 18 santimetreymiş. Geriye doğru da 17 santimetre arkadaşlar. Cennet papağanları için ideal ölçüler. Sultan papağanları için de bunun biraz daha büyüğü oluyor. Onlar için de onlardan alabilirsiniz. Bunun fiyatı da yaklaşık 15-20 lira civarında pet shoplarda. İsterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Bunun tahtası biraz daha kalın oluyor muhabbet kuşunun yuvasına göre. Çünkü cennet papağanları kemirmeyi sevdikleri için arka tarafı ya da yanları kemirerek kaçma riski var. Kalın olursa kuşlarınızın güvenliği açısından daha iyi olacaktır. Bugün arkadaşlar sizlere kuş yuvalığı türlerini göstermeye çalıştım. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.